Affettiğim şeyleri ben yapsam affetmezlerdi diyor Dostoyevski. Biz çok kolay affediyoruz ya. Yani gani gani affediyoruz biz. Affedilecek şey var, affedilmeyecek şey var. Bunu her zaman söylüyoruz. Eğer karşımızdaki bizim hayatımızda kayda değer bir yere sahipse elbette hoşgörü, elbette tolerans. Bazı hataları da görmezden gelebiliriz. Ama bile bile canımızı acıtanlar, bizim kırmızı çizgimiz ne? Şurayı yaralayanlar ve bunu bile isteye yapanlar, işte onlara af yok. Yaptıkları şeyleri biz olur ya tamam önemli değil derken acaba binde birini yapsak onlardan aynı sözü işitecek miyiz? Bunu hiç düşündün mü? Ya da deneme cesaretin oldu mu? Yap bakalım. En yakın zamanda mesela ne zaman kırıldı? Sana o kırgınlığı yaşatana benzer bir kırgınlığı sen yaşat bakalım senin davrandığın gibi mi davranacak? Denemek lazım. Görmek lazım. Kaybetmeme korkusuyla ya ben hoşgörülüyüm diyerek bunun arkasına sığınarak bu kadar kendini yaralamaya hakkın yok. Ben affediyorum ama onun affedip affetmeyeceğine şüpheyle bakıyorum. Hatta biliyorum benim affettiklerimi o affetmez, değil mi? O zaman affederken düşün. Ben bunu affetmeli miyim? Şuradaki yara kapanır mı? Eğer kapandı diyorsan tamam, devam. Ama ben bunu unutamam diyorsan affetme. Affetmemenin sana verdiği gücü yaşa. İnan kendini çok daha iyi hissedeceksin. Anlaştık mı?